Hmm. Kaymak da halis camız kaymağı. Bal da çiçek balı. Eşek bile para istiyorlar ama otelin kahvaltısı nefis. Sen dokunmadın hiç. E senin için getirttim bunları.
Seni insan içine çıkaramıyorum demiyorsun da. Sana göre şuraya da çıkmamam lazım değil mi? Elinden gelse uçağı da indirirsin buraya.
Sana da bir söyle bin işit.
Üf, uğraşamayacağım. Doyduysan arada git de biletleri al hadi.
O zaman ben çarşıya gidip bilet işini halledeyim. Ama sen burada otur, tamam mı? Kızım gözünü seveyim. Dışarı çıkma gibi bir delilik yapma, tamam mı?
Kusura bakmayın. Babam ben meşgulken üzerime kilitlemiş herhalde kapıyı, zahmet oldu size.
Hiç sorun değil hanımefendi. Yardım edebileceğim başka bir şey var mı?
Yok, sağ olun.
Çıkacaksanız ben bunu size bırakayım.
Sağ olasın.
Rica ederim.
Yusuf oğlum, Malatyalılar geldiler hadi. Hadi.
Tamam baba, geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.